Merhaba, Logistube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle lojistikte sıkça duyduğumuz birinci parti lojistik, bir P L ve ikinci parti lojistik, iki P L kavramlarını ele alacağız. Bu terimler, lojistik süreçlerinde tarafların rollerini ve sorumluluklarını anlamamıza yardımcı olur. Ayrıca bu kavramları daha iyi kavrayabilmek için basit örnekler de paylaşacağız. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Birinci parti lojistik, yani bir P L, lojistik sürecinin tamamen ürün sahibinin kendisi tarafından gerçekleştirildiği durumu ifade eder. Burada üretici veya satıcı tüm lojistik süreçlerini kendi imkanlarıyla yürütür. Örneğin bir çiftçinin kendi traktörüyle ürünlerini pazara taşıması birinci parti lojistiğe örnek verilebilir. Bu modelde ürün sahibi taşımacılık, depolama ve dağıtım gibi süreçlerin tamamını üstlenir. İkinci parti lojistik, yani iki P L, bir dış taşıma firmasının lojistik süreçlerde devreye girdiği durumu tanımlar. Bu modelde ürün sahibi lojistik faaliyetlerini yürütmek için taşımacılık hizmeti sağlayan bir firma ile anlaşır. Örneğin bir mobilya üreticisinin ürünlerini farklı şehirlere göndermek için bir kamyon taşımacılık firması ile çalışması ikinci parti lojistik olarak değerlendirilir. Bu durumda taşıma hizmetini üstlenen firma, ürünlerin güvenli bir şekilde taşınmasından sorumludur. Bu iki model arasındaki temel fark, lojistik süreçlerin kimin tarafından yürütüldüğüdür. Birinci parti lojistikte süreçler tamamen ürün sahibi tarafından yönetilirken, ikinci parti lojistikte taşımacılık gibi belirli hizmetler dışarıdan alınır. Özellikle büyümekte olan firmalar, maliyet ve operasyonel avantajlardan dolayı iki P L çözümlerine yönelmektedir. Özetle, bir P L ve iki P L modelleri lojistik sektöründe tarafların işleyişini anlamak için temel bir çerçeve sunar. bir P L'de tüm kontrol ürün sahibindeyken, iki P L'de belirli süreçler uzman bir taşıma firmasına devredilir. Eğer lojistik süreçler hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.